marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti, en tatlı nimeti marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ruhu beşer için en halis sürur, kalp insan için en safi sevinç, o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet, halis sürur, şirin nimet, safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara bir fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şakavete, alama ve evhama, manen maddede müptela olur. Ve şu perişan, evet şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, tüm dünyanın sultanı olsa kaç para eder? İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada, insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa, ne kadar biçare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder, o vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur.